Bunun işte e, binasıyla, köprüsüyle, demiryoluyla etkilediği boyutlarla, toplumdaki oluşturmuş olduğu e, e, kalıcı etkilerle, e, tarihi binalarıyla, işte oluşan, buradan çıkan bir takım ön gözlemsel radon gazlarıyla bunların tümünü içerecek şekilde bir çağrı açmıştı. Yani hemen yirmi dört saat içerisinde değerlendirilip ve sonuçlandırılmak üzere yani başvuruyu. Bu kapsamda şu an yüz on dokuz tane projeyle beş yüz elli iki tane araştırmacımız, elli dokuz tane farklı kurumdan sahada çalışmalarını bir kısmı tamamladı artık. Dönüş yaptılar ve raporlarını hazırlıyorlar. Ve bu doğrultuda da inşallah yakın zamanda, yani işte Mart ayının ortalarına doğru bu çalışmaların tümü tamamlanmış olacak, raporlanmış olacak ve biz de bunların tümünü kamuoyuyla bizzat direkt hocalarımız vasıtasıyla paylaşmış olacağız. Ben bunun, bu dönemin, yaşamış olduğumuz bu zor dönemin en önemli kalıcı, olumlu ve geleceğe yönelik olan etkisini bu yapılan çalışmaların, yani bu araştırmacılarımız geceli gündüzlü çalıştılar, onların oluşturacağı raporlardan oluşacağını düşünüyorum.